Kıymetli arkadaşlarım, hukuk kaynaklarını konuştuk. Şimdi şunu konuşacağız sizinle. Bu hukuk kaynaklarında eksiklik olduğunda hakimlerimiz nasıl bir yol izliyorlar? Çünkü zaman zaman kanunlarımızda da eksiklik olabiliyor. Böyle bir durumda arkadaşlar hakimlerimiz nasıl bir yol izler? Bunları biraz konuşacağız sizinle. Arkadaşlar genel olarak boşluk türleri deriz. Başlığımız boşluk türüdür. Boşluktan kastımız nedir? İşte hukuk kaynaklarındaki eksiklik halleridir. Hukuk kaynakları eksikse buna boşluk diyeceğiz. Hukuk kaynaklarındaki boşluk türleri kendi içinde 1 hukuk boşluğu, 2 kanun boşluğu şeklinde ikiye ayrılır. Önce hukuk boşluğu ki bu biraz daha kolay anlaşılan bir kavramdır. Sayın hakim davasını çözmek adına ilk olarak neye bakacaktı? Yazılı kaynaklara bakacaktı. Sayın hakim yazılı kaynaklara baktı ve davaya uygun herhangi bir şeye rastlayamadı. Kanun, kararname, yönetmelik ne varsa her şeyi inceledi ama herhangi bir şey bulamadı. Yazılı kaynaklar yetersiz kaldı. Neye bakmak zorundaydı? Yazısız kaynaklara bakmak zorunda. Doğru mu? Örf, adet hukuku var mı diye. Ve baktı baktı davaya uygun bir örf adet uygulaması da bulamadı. İşte biz bu duruma hukuk boşluğu diyoruz. Bakın arkadaşlar, kavram güzel otursun. Neden hukuk boşluğu? Bu kavramı kafamızda güzel oturtalım. Bizim hukukun zorunlu kaynakları yazılı ve yazısız değil miydi? Zorunlu kaynaklar yazılı ve yazısızdı. Eğer hem yazılıda hem de yazısız kaynaklarda eksiklik varsa hukuk yetersiz kalmıştır. Bakın hukukun zorunlu kaynakları yetersiz kalmıştır. Yani hukuk yoktur. İşte o yüzden hukuk boşluğu. Hocam yardımcı. Yardımcıya zaten bakmak zorunda değiliz. Onlar bizim için işte isteğe bağlı duruma göre baktığımız kaynaklar. Biz zorunlu kaynaklar üzerinden gitmek zorundayız. Eğer hukukun zorunlu kaynakları olan yazılı ve yazısız yoksa hukuk yetersiz kalmıştır. Dolayısıyla bu durum nasıl adlandırılır? Hukuk boşluğu. Bakın arkadaşlarım, bu cümle dahi tek başına sorudur. Yazılı ve yazısız kaynakların eksikliği nasıl adlandırılır? Hukuk boşluğu. Net. Peki böyle bir durumda ne yapacak sayın hakim? Yazılı ve yazısız kaynak eksik, hukuk boşluğu oluştu. Hakim ne yapacak? Bakınız arkadaşlar, mantık güzel otursun istiyorum. Biz kuralları yazan makamlara kanun koyucu deriz. Mesela işte meclis bir kanun koyucudur. Öyle düşünün. Hakim şöyle düşünecek. Ya diyecek, ben hakim olarak kanun koyucunun yerinde olsaydım. Yani biraz daha Türkçeleştirelim. Meclisin yerinde ben olsaydım, milletvekillerinin yerinde ben olsaydım, bu olay için nasıl bir kural yazılır? Hayal et diyor ya.
Nasıl bir kural yazılır bir düşün bakalım diyor. Hakim kanun koyucu yerine koyar kendini. Ben olsaydım şöyle bir kural koyardım deyip kendi kuralını kendi koyar ve davayı çözer. Uydurur. Bu kadar basit. Tabii biz ona uyarlama diyoruz da. Uydurur. Mantık anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki yazılı yazısız eksik hukuk boşluğu, hakim kanun koyucu gibi hareket eder ve kendi kuralını kendi koyar. Hakim kendi kuralını kendisi koyuyor arkadaşlar. Buna medeni kanun hakimin hukuk yaratması der arkadaşlar. Hakim hukuk yaratır. O zaman toparlıyoruz. Yazılı, yazısız, eksik hukuk boşluğu. Böyle bir durumda hakim ne yapar? Hukuk yaratır. Ha şimdi hakim hukuk yaratmak suretiyle bir mahkeme kararı vermiş oldu, doğru mu? Yani bir içtihat vermiş oldu aslında. Bir mahkeme kararı vermiş oldu. Üzerinde yorum yapalım. Şimdi arkadaşlar bir önceki konumuzda hakimlerimizin, iyi dinleyiniz, dikkat ediniz, kanunlara bakarak vermiş olduğu içtihatlar bile diğer hakimleri bağlamaz demiştik. Doğru mu? En fazla yardımcı kaynak olur demiştik. Peki hakimlerimizin kanunlara bakarak vermiş olduğu mahkeme kararları bile diğer hakimleri bağlamıyorsa kafasından uydurarak vermiş olduğu karar sizce diğer hakimleri bağlar mı? Bağlayıcı değildir. Yani diğer bir hakim benzer bir durumda başka bir yorum yapıp başka bir hukuk yaratma yoluna gidebilir arkadaşlar. Hatta ve hatta aynı hakim, bırakın başka bir hakimi, aynı hakim dahi benzer bir dava tekrar önüne geldiğinde o bile arkadaşlar farklı bir yorum yapıp farklı bir karar verebilir. Bu sadece o dava için geçerli bir şeydir. Mantığı anladınız diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, hakimlerimizin kanunlara bakarak vermiş olduğu kararlar bile, içtihatlar bile, bakın kanunlara bakarak diyorum, üst mahkemeye gider değil mi? Ben o sistemi öğreteceğimse de yani işte Yargıtay temyiz falan derler, duyarsınız. Kanunlara bakarak verilen içtihatlar bile üst mahkeme tarafından denetleniyorsa, müdahale ediliyorsa gerektiğinde, hakimimizin kafasından uydurarak vermiş olduğu karar denetlenmez mi sizce? Tabii ki denetlenir. Üst mahkeme tabii ki bu kararı bir inceleyecektir. Yani biz sana böyle bir yetki verdik ama bakalım doğru mu kullandım bu yetkiyi diye tabii ki bir denetime tabidir. O zaman hukuk boşluğunu komple kısaca toparlıyoruz. Yazılı, yazısız, eksik hukuk boşluğu. Hakim hukuk yaratır, kafasından uydurmuş olur ve yaratılmış olan bu karar, bu içtihat diğer mahkemeler için bağlayıcı değildir ve tabii ki üst mahkemenin denetimine tabidir. Şimdi gelelim kanun boşluğuna. Şimdi arkadaşlar hukuk boşluğunda hem yazılı hem yazısız eksik demiştik, doğru mu?
Ancak kanun boşluğu sadece yazılı kaynaklardaki eksiklik durumudur. Yani henüz örf adet hukukuna bakmadım. Öyle düşünün. Yazılı kaynaklardaki eksikliği biraz daha detaylandırmak istiyoruz. Biraz daha derinine girmek istiyoruz. Şimdi kanun boşluğu, yazılı kaynaklardaki eksiklik kendi içinde kural içi ve kural dışı olmak üzere ikiye ayrılır. Ha buradan da aslında bize kural içi boşluklar soruluyor. Kural dışı, açık, örtülü falan ona pek girmiyorlar arkadaşlar ama biz yine de konuşacağız biraz. Kural içi boşluk nedir arkadaşlar? Dikkat! Kanun koyucu, kuralları yazan kanun koyucu değil miydi? Dikkat! Anahtar ifade. Bilerek, kasti, isteyerek boş bırakır. Yani kanunda bir eksiklik var. Evet. Eksiklik var kanunda. Ama kanun koyucu bu eksikliği gayet bilerek bırakmış. Bilinçli bırakmış bu eksikliği. Ya hocam niye yapar ki böyle bir şeyi? Bakınız klasik örneğimiz nafakadır kıymetli arkadaşlarım. Ne demek bu? İşte medeni kanunda nafaka diye bir madde vardır. Nafaka diye bir kural vardır. Bak ben tabirler de güzel otursun istiyorum. Nafaka ödenmesine dair, nafaka verilmesine dair bir kural vardır. Ama o kuralın içi birazcık boştur arkadaşlar. Kuralın içi biraz boştur. Peki nasıl boştur? Orada kuralın içi nasıl boş bırakılmış? Arkadaşlar nafakada şöyle bir ifade geçer. Evliliğin iptali durumunda, yani işte boşanma durumunda güçlü olan eş yoksulluğa düşecek eşe belli bir miktar nafaka ödemekle yükümlüdür. Şimdi hocam bu cümleyi bir yorumlayalım. Nafaka diye bir kural koyulmuş ama güçlü olan eş yoksulluğa düşecek eşe denmiş. Yani dikkat ederseniz cinsiyet belirtilmemiş. Kadın mı erkeğe nafaka verir? Erkek mi kadına nafaka verir? Kanun koyucu bunu maddeye yazmamış. Nasıl hocam ya, erkek vermiyor mu? Ya tamam, ekonomik şartlar gereği ülkemizde genelde erkeğin nafaka verdiğini görürüz ama arkadaşlar eğer kadının ekonomik gücü daha fazlaysa kadın da ne yapabilir? Nafaka verebilir arkadaşlar. Demek ki burada kanun koyucu susmuş. Orada dikkat ederseniz pası kime atıyor? Hakime atıyor. Kim daha ekonomik olarak güçlü? Buna hakim bakacak. Veya belli bir miktar nafaka diyor. Ne kadar nafaka verilmesi gerektiğini yazmamış dikkat ederseniz. Doğru mu? İşte 3 lira, 5 lira, 10 lira belirtmemiş. Bunları kanun koyucu tabii ki unutarak bırakmamış aslında. Bunları bilerek bırakmış, kasti olarak susmuş, hakime pas atmış. Hakim de burada ne yapıyor? Durumu inceleyip takdir ediyor. Bakınız az önce herhangi bir kaynak kalmamıştı elimizde. Hakim hukuk yaratarak, kafadan uydurarak boşluğu dolduruyordu. Burada zaten nafaka kuralı var. Sadece hakim orada durumun özelliğine göre takdir ediyor. Veya manevi tazminat. Bakın yaptırımlarda konuştuğumuz bir kavramdı.
İşte maddi tazminat miktarını hesaplarız. Oradaki parasal kayıplar bellidir zaten ama manevi tazminat. Hatta bizim yayın editörlerimizden Kutay Bey'le bir diyalog kurmuştuk. Duyguların kaç para demiştik, hatırlarsınız. O da demişti ki paha biçilemez. Şimdi demek ki manevi o duygunun bir ederi yoktur. Neye göre hesaplayacağız peki hocam? Duygunun ederi yoksa neye göre hesaplayacağız? Ya taraflar arasında anlaşsın ya da hakim takdir etsin. Manevi tazminat verilmesi gerektiğini kanun yine yazıyor. Evet, kanunda yazıyor tazminat maddi manevi diye anlatıyor. Ama miktarı söylemiyor arkadaşlar. Doğru mu? İşte bu tarz durumlar hakimin takdir yetkisini kullandığı durumlardır. Durumun özelliğine göre. Mantık budur. Şimdi arkadaşlar ben hukuk boşluğu ve kanun boşluğu kavramını çok iyi kavramanızı istiyorum. Kanun boşluğunda kural içi. Kural dışı boşluk yani bilin ama hani bugüne kadar vatandaşta gördüğümüz bir soru tipi değil. Kural dışı boşluk da yine arkadaşlar kendi içinde açık ve örtülü olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kural dışı açık boşluk ve örtülü nedir? Arkadaşlar kural dışı açık boşluk kural içi boşluğun tam tersidir. Taban tabana zıttıdır. Nasıl hocam ya? Bakınız kural içi boşlukta kanun koyucu bilerek boş bırakmıştı değil mi? Kasti olarak susmuştu. Ancak açık boşlukta, kural dışı açık boşlukta kanun koyucu istemeden boş bırakır. Unutmuş, unutmuş. Böyle bir olay olabileceği aklına gelmemiş kanun koyucunun ama olmuş. Peki hocam ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağını siz biliyorsunuz zaten. Bakınız ya. Şimdi önce yazılıya bakmam gerekmiyor muydu? Baktım ve gerçekten boş. Yazılı kaynak yetersiz kaldı. Peki hocam sırada ne var? Hop, yazısız kaynağa gitmem gerekmiyor mu? Git işte. Git çöz. Yazılı kaynak madem gerçekten yetersiz kaldı, hakim hemen yazısız kaynağa gitsin. Olayı çözmeye çalışsın. Buldu mu? Dava bitti zaten. Buldu, örf adet buldu uygun. Çözdü ve dava bitti. Hocam diyor orada da bulamazsa, yazısızda da yoksa. Kardeş orada da bulamazsa, yazısızda da yoksa o ne oluyor artık zaten? Hukuk boşluğu. Eğer orada da yoksa ne yapacak? Hukuk yaratacak. Bakınız orada da yoksa diyorum ama bakın. Eğer yazısızda da yoksa o zaman o artık hukuk boşluğuna dönüşür zaten. O zaman da hakim ne yapar? Hukuk yaratır. Yani sıralamayı bozma diyor. Önce yazılıya baktın. A yok. O zaman yazısıza bak. A var. Varsa dava bitti zaten. Anam yok. O zaman hukuk boşluğu oldu. Hukuk yarat. Olay budur. Ha peki. Gelelim örtülü boşluğa. Arkadaşlar örtülü boşluk aslında sevimli bir şeydir.
Biraz da size sosyal hayat bilgisi gibi olsun bu. Zaman zaman böyle şey duyarsınız haberlerde. Kanunda böyle yazdığı halde hakim tam tersi kanun yazmış. Karar vermiş. Kanunda böyle yazıyor, hakim tam tersini yapıyor. Nasıl yapar ya hakim kanunun dışına? Evet arkadaşlar. Evet. Hukuk sistemi hakimlerimize kanunda yazanın tam tersini yapma hakkında vermiştir. Niye hocam ya? O zaman niye kanun yazıyoruz kardeşim? Ya bunun bir mantığı var arkadaşlar. Biz önceki derslerimizde konuştuk, hatırlayın. Biz neden hukuk kuralı koyuyorduk? Hukukun amacı neydi? Toplumda adaleti, barışı, güvenliği tesis etmek. Orada adalet çok önemli. Toplumda adaleti tesis etmek için biz kural koyuyoruz. Ancak zaman zaman öyle olaylar yaşanıyor ki adalet için yazmış olduğumuz kural uygulandığında adaletsiz oluyor. Ne be, öyle şey mi olur ya, adalet uygula işte. Evet olur. Bakın çok kısa bir örnek vereyim size. Arkadaşlar biz medeni kanun gereği tam ehliyetsiz dediğimiz, ki medeni hukukta detaya gireceğiz. Tam ehliyetsiz dediğimiz halk arasında deli diye tabir ettiğimiz kişilerin yapmış olduğu işlemleri mutlak butlanla geçersiz sayarız. Mutlak butlanla sakattır. Delinin biri, tam ehliyetsizin biri her ne işlem yaparsa yapsın. Kanun gereği bütün işlemleri mutlak butlanla sakattır, geçersizdir. Peki neden? Amacımız aslında onu korumaktır arkadaşlar. Çünkü ayırt etme gücü olmadığı için, bilinci olmadığı için kandırılma ihtimali çok yüksektir. İnsanlar bu durumu kötüye kullanır, ona senet imza atır vesaire vesaire. Onu korumak amacıyla biz ne yapıyoruz? Atmış olduğu imzaları geçersiz sayıyoruz. Bence mantıklı, çok da adil bir kural. Ama arkadaşlar varsayın ki delinin birine, bir tam ehliyetsize işte bir milli piyango kuyruğu görüyor. İşte giriyor orada, bilet kuyruğu görüyor. Giriyor kuyruğa. İşte o taklit ediyor işte. O ne olduğunu bilmez ki milli piyango nedir falan. İnsanları taklit ediyor. Kuyruğa giriyor. Orada işte insanlar para veriyor, bir kağıt alıyor falan. Varsayın ki vatandaş bayağı bildiğin milli piyango bileti alıyor. Ve varsayın ki bu vatandaşa büyük ikramiye çıkıyor. Şimdi normalde tam ehliyetsiz olduğu için bu bilet alışverişi geçersizdir aslında. Kanun gereği. Ama biz kanunu onu korumak için yapmıştık. Adama para çıkmış ya. Şimdi siz bu işlemi geçersiz sayarsanız, o işlemi geçersiz sayıp bileti iptal ederseniz, yani ödemeyi yapmazsanız, o vatandaşı korumuş olmuyorsunuz ki. Adamın parasını vermiyorsunuz. Bana çıksa bana vereceksin. Doğru mu? Ha, milli piyangoyla işte kişinin ailesi mahkemelik oldu mesela. Diyor ki vermem kardeşim, bu adam tam ehliyetsiz, almış olduğu o bilet işlemi geçersizdir. Ha şimdi burada kanun gereği evet. Kanun gereği doğru, bu işlem geçersiz. Ama arkadaşlar bu düzenleme, burada yine tabii hakim takdir ediyor. Yani bunu evet geçersiz de diyebilir. Ha ben olsam Adalet gereği bu işlem, bu mevcut olay kanundaki durumla çelişiyor. Dolayısıyla arkadaşlar mevcut düzenleme, mevcut kanun düzenlemesi mevcut duruma uygun değil. O zaman ben bu kanunu uygulamam, tam tersini karar veririm. İşlemi geçerli sayarım, ödemeyi yaptırırım. Bana daha adil geldi mesela. Olay budur arkadaşlar. Zaman zaman hukukçularımız, hakimlerimiz bunları yapabiliyorlar. Buna örtülü boşluk diyoruz. Kural dışı açık boşluğa biz aynı zamanda gerçek boşlukta diyoruz. Çünkü kanun gerçekten boş. Örtülü boşluğa da tam tersi gerçek olmayan boşluk diyoruz. Çünkü kural aslında var da mevcut duruma uymuyor. Uygulamıyoruz sadece. Çünkü kuralda bir eksiklik yok aslında. Kural güzel bir kural da mevcut duruma uymadığı için uygulamıyoruz. Dolayısıyla buna da ne diyoruz arkadaşlar? Gerçek olmayan boşluk.